Hayatta kalma oynuyoruz. Evet. Yanımızda da Taha var arkadaşlar. Taha, şunu duyalım.
Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi iki kişi gireceğiz. Taha gel. Şimdi ben kuruyorum buradan iki kişiyi. Taha girsen de.
Giremiyorum.
Taha girdin de sen nasıl orada takılı kaldın?
Heh.
Tamam, şu an giriyor oyuna. doksan dokuz gün hayatta kal. Oyunumuzun adı doksan dokuz gün hayatta kal bu arada arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun devamını istiyorsanız on like da gelecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar
<coughs> Bak oğlum, oyun azıcık yüklensin, ben de hiç yüklemedi.
Taha'da hiç yüklenmedi. Yüklendi mi daha şu an biraz?
Evet.
Tam yüzde yüze ulaşana kadar odun yak diyor. Yine mesajlar geliyor. Mesaj yağmuru. Burada havuç var. Havucu da yeriz. Havucu da alalım. Şimdi biraz koşalım. Ateşimiz direkt yanımızda zaten. Tamam, sen de koy. Ateş yüzde yüze ulaştı. Harita daha büyüdü. Ateş yükseldikçe harita büyüyor o zaman. O zaman full ateşi büyütelim.
Mal mısın oğlum?
Niye? Mantıklı değil mi arkadaşlar? Mantıklı değil mi? <laughs>
<laughs> Mantıklı.
Sonra da keşife falan çıkarız. Neyse. Şimdi yakalım.
Büyük daha büyük büyük.
Bak. Harita üçüncü seviyeye ulaştı. Bak çok mantıklı bence. Çünkü haritamız çok büyük oldu.
Hayır hayır.
Onun için her şeyi bulabileceğiz.
Nereye gidiyorsun oğlum, gelsene. O ne lan?
Kömür
Ateş var.
attım, yüzde elli iki oldu ateş. Biraz önce Taha'nın üzerine çıkıp uçtum. Şimdi burada yazı yazıyor. Ha, yazı yazıyor. Destek yolda mı? Bu ne?
Ne bekliyorsun ama oğlum?
Uzaylı var lan.
Ne oldu?
Ne bileyim, uzaylı var. Ben o uzaylıdan uzak durayım arkadaşlar. Ağacın içine girebiliyoruz mu? Taha beni bulabilirsen on Robux.
Yemin et.
Bul lan beni. on Robux atacağım sana.
Çok kolay bulurum bu arada.
Nasıl bulacağım?
Orasını bilmem.
Bir dakikan var.
Ne bileyim oğlum. Bu ne lan? Uzaylı buldum.
<laughs> Ben de uzaylının yakınlarındayım. Süren bitti he, bulamadın beni. Odun topluyorum, bir dakika geçti, bulamadın. Bu arada gece yaklaşıyor dedi. Ne oluyor gece yaklaşınca? Akşam oluyordur yani. Kulağım sağır oldu, o ses neydi?
<laughs>
Şimdi harita planı koyalım buraya haritayı. Artık sağ üstten haritayı görebiliyoruz. Bence çok mantıklı bir şey yaptım Taha.
Ne?
Ben.
Neden?
Çünkü harita yaptığımızda sağ üstten haritayı görebiliyoruz. Anam canavar. Gel bakayım sen şöyle. Selam canavar lan. Bismillahirrahmanirrahim. Canavar korktu benden.
Furkan geliyor Furkan. Furkan sana doğru geliyor Furkan.
Ne?
Furkan geliyor Furkan.
Ha, ne geliyor?
Arkamda da geliyor Furkan.
Taha kafayı yedin mi? Arkamdan öcü geliyor ama insan olarak. Kulağım sağır oldu ya. Bu ses çok değişik bir ses. Sabah oldu mu?
Sence oğlum mu?
Ama sabaha doğru yani. Biraz sonra sabah olacak.
El feneri istiyor mu?
Olur olur. Yeriz yeriz.
Gel. Bunu al.
Alayım metali.
Aha, şey buldum seni.
Bir canavar sesi geliyor mu? Daha canavarlar bizi yemez değil mi?
Dikkat çekmezsen gel.
Tabii ben uyur gezerim ama uyuyor olabilirim. Anam lan! Ta kurt saldırdı bana. Kurt saldırdı. Taha arkandaki kurt sana odaklanmış, seni yemek istiyor.
Bu ne lan? Oh oh.
Taha aç mısın?
Ekim tarlası buldum kanka.
Ekim tarlası mı buldun?
Ekim tarlası buldum.
Ev buldum ben. Çiftlik.
Ben de onu buldum.
Sen yoksun ki burada çiftlikte.
Üst kattayım canım.
Ha, üst katta mısın? Bakayım üst kata.
Sanki
Ee, üst kattaymışsın. Oğlum metalleri de topla. Metaller de işe yarıyor.
tamam onlar sen al. Benim çanta dolu.
Al sandık. Açalım sandığı. Sandık ne?
Kanki gel gel, el feneri burada.
Sandık, sandık çok güzel. Oo, bana iyi çuval çıktı.
Bana da iyi bakıyor. Gel gel.
Nerede feneri?
Gel gel. Yan tarafa dön. Sola dön.
Tamam gördüm, geliyorum.
Gel burada burada el feneri var. Neyse el feneri var.
tane de ben alayım. Ya alınmıyormuş lan.
Sadece bir tane alabiliyorum.
Yedek alayım ya. Al al al. Yedek alayım zannediyorum.
Alayım el fenerini. Şu an bir tane el fenerim var benim de. Bunu boş harcamayacağım. Tipine bakayım. Çünkü çok az.
Kanki gel gel. Taarruz tüfek mermisi buldum.
Taarruz tüfeğimiz var mı?
Var. Gel gel.
Ya ben şu an keşif yapıyorum. Yaklaşma bana. Sıkarım sana. Sıkarım köpeklere sıkarım. Cani. Biraz canilik yapacağız da şu an ben keşif yapıyorum.
Neredesin oğlum?
Çünkü daha akşam olmadı.
Taarruz tüfeğini aldım valla.
Ya ben bir tane daha metal buldum. Benim metallerim sayesinde bu ne? Tüfek mermisi. Para yığını buldum. Artık bir paramız var Taha. Bir haritadan baktım Taha neredeyim? Ben bayağı keşif yapacağım diye uzaklaşmış olabilirim. Bir şey yok mu ya?
Hiçbir şey yok aynen kardeşim.
Ben hiçbir şey bulamadım. Vallahi kurt sesleri çok net bir şekilde geliyor. Daha gece yaklaşıyor senin.
Kanki çok acıktım, çok acıktım. Ne olur, ne olur yemek.
Oğlum yolda bulduğun havuçları falan yesene, ben ne yapayım sana? Açayım bunu. Bu tarafta sandık varmış. E yalan söyleme kardeş. Sandık mandık da yok. Akşam oldu. Akşam oldu Taha. Adamsın be Taha. Haritayı büyütmüşsün. Taha sesler geliyor. Taha tavşan. Taha tavşanın ölme sesleri geliyor. Ne oluyor? Taha geldim kamp alanına. Taha tavşan mı öldürdün? Cani misin sen? Taha cani misin? Burada da benzin var. Al.
Bakalım benzini. Odun gerekiyor Taha bize.
Harbi de.
Yeni çalışma masası yapacağız. Şimdi bunlar kırılsın. Kırıldı evet. Hemen şöyle. Odunları şuraya koyalım. Bunu yakalım.
Bana geliyor lan bu.
Canavar mı sana geliyor?
He.
Işık tut, ışık.
Ay ışık Heh.
Biz keşfetmediğimiz yerlere bakıyoruz. Burada park var. Taha sen parka geldin mi?
Bilmiyorum.
Bir her yere de gelmişsin. Bize hiçbir şey bırakmadın mı? E gelmemişsin ki.
Benim
Hayır, park keşfedilmemiş gözüküyor. Sandık falan var parkta.
aklımdan olmaz. Ben sana sandım.
Şöyle açalım sandığı. Aa, mızrak çıktı.
Evet.
Yemin ederim. Dur artık mızrağım var.
Oy bana da mızrak çıktı.
Bana mızrak çıktı ve mızrakla herkesi öldürebiliriz artık. Mızrak güçlü bir şey bu arada.
Çok bilmiyorduk ya.
Şurada kurtlar var ve kurtlar V S'ye gelsin.
<laughs> Sen gelsin.
Gelin V S'ye. Bende mızrak var oğlum. Gel V S'ye. Oğlum hayırdır sen? Öldürdü mü? Abo kurttan, kurttan et çıktı. Kurttan et çıktı. Bayağı et çıktı. Burada sandık var.
Sen neredesin?
Ben kamp alanındayım. Ve çok pis aç. Bana bir tane daha mızrak çıktı. Daha mızrağın var mı?
Var.
Olmasaydı sana mızrak hediye edecektim. Burada bir tavşancık var, artık yok. Ben bu tavşancığı yiyeceğim.
Oo, bu ne lan?
Pişirmeden yiyince canımız azalıyor.
Yok azalmıyor. Herhalde azalıyor.
Burada bir şey yok. Burayı sömürmüş Taha.
Ben yalancıya bak ya.
Kim yedi o zaman burayı?
Ben?
Ben keşif yapıyorum ya.
Yok ben yapmıyorum aşkım.
Taha şimdi sana sürprizlerim var.
Evet.
Öyle.
Gel buraya bakın tavşan. Sana artık tavşan hediye edeceğim.
Akşam hediyesi.
Tavşanın ayağını hediye edeyim mi sana?
Olur.
Şimdi bunun içini açalım bir. Daha baksana neler buldum. Şu metalleri atalım.
Oğlum böyle gel. Akşam oluyor hadi. Bir tane adam buldum oğlum, bu ne?
Akşam oldu. Ben de mızrak buldum ya. Bir sürü mızrak var. Anam ne oluyor?
Ne oldu lan?
Ana.
Sen mi arıyorsun?
Yo yo. Çocuğu adamlar kaçırmış, çocuk diyor. Kurtarın beni. Kurtarın beni diyor. Onun için çocuk, onun için o çocuğu kurtarmamız gerekiyor Taha.
Kim? Ha ha. Peki.
Tövbe estağfurullah Taha. Amacımız o çocuğu kurtarmak. Bak duygusal şarkı da geldi.
Doğru. on beş F P S oynuyorum. Bu ne oğlum? Oha.
on beş F P S oynuyor Taha. Ben kırk F P S oynuyorum hala.
Aynen aynen. Ne diyorsun lan?
Elektrikler gitti Taha, ne oluyor? Taha bende çok değişik şeyler oluyor.
Araba çarpıyor oğlum lan oğlum. Efe geldi oğlum lan.
Niye oğlum? Ana uzaylı vardı ya bir tane. Arkadaşları gelecek diyordu.
Arkadaşlar geldi.
O uzaylının arkadaşları mı geldi?
He gelmiş abi.
Uzaylı hanımlar bize lütfen zarar vermeyin.
Gördüğünüz gibi ve akşam bayağı bir oldu.
Evet.
Ne yapayım oğlum nasıl? Ne yapıyorsun oğlum?
Benim bir sürü param var. Raf alıyorum buraya. Raf alamıyorum. Heh. Buraya raf koydum. Buraya pusula koydum. Buraya yatak koydum. Buraya şeyler koydum. Buraya böyle koydum. Sana ayı kapanı koydum. Gel şimdi ayı kapanını atalım.
Olur.
Bak var.
Şimdi U F O'lar gözüküyor. Bu U F O'lara gidelim mi?
Bu ne oğlum? Kapıyı sattım. Al. Tamam.
Ta U F O gözüküyor bir yerde. Ben U F O'nun yanına gidiyorum.
Aa, kanki beni ne olur kurtar. Kanki ipe bağlandım. İpe bağlandım.
Ne yapıyor oğlum? Lan! Öldürsene kurtu.
Ay tuzağa düştüm ya.
Taha burada U F O var. Ben U F O'ya gideceğim.
Kanki ne olur beni kurtar. Çok az canım kaldı.
Böl- bölgeye git. Bölgeye gidince saldıramıyorlar.
Saldırma oğlum. Kurt saldırıyor. Bir sürü arkamdan şelale geliyor.
Bu ne oğlum?
Kanka.
Oğlum uzaylı silah buldum.
Oha.
V S gelin lan. Lan ne oluyor?
Anana.
Uzaylı V S attık. Uzaylıyla V S attık ve ben kazandım.
Sana daha bak Furkan.
Nerede? Anam uzaylı. Uzaylıyla V S attık. Uzaylıyla V S. Uzaylıyı yendik. Başka var mı U F O?
Bu arada onu al bu arada. Bu bayağı para eder.
Ne?
O uzaylının cesedini al.
Ya ne yapacağım onun uzaylı cesetini, cani miyiz biz?
Evet.
Taha.
Ne?
U F O'ya gel, öbür U F O'ya.
Öbür U F O mu? Kaç tane U F O var oğlum?
Bilmiyorum, bir sürü U F O var.
Oo, Furkan abimiz bayağı bir genişletmiş burayı.
Evet. Şimdi ben U F O'ya gidiyorum. Yolda odun bulmuşken odunları da alalım. Oğlum bana artistlik yapmayın. Vallahi uzaylı tabancasıyla hepinizi gebertirim.
Uzaylı tabancası. Neyse biraz
Allah Taha çabuk ateşe dön. Bize kim saldırır?
Saldırı yapacaklar, saldırı yapacaklar.
Bize kimse saldıramaz Taha. Ateş nerede?
Şimdi. Aa, akşam falan oynuyorlar, hala yapıyorlar.
Anam Taha yeni tabanca buldum.
Bana versene.
Kurt saldırıyor bana. Geberttim kurdu da.
Çabuk gel.
Taha bekle.
Çabuk gel, saldırı yapacaklar.
Sana tabanca getiriyorum.
Geliyorlar oğlum.
Nasıl geliyorlar?
Anana geliyor öyle.
Taha bekle, ben şu an sana şey getiriyorum. Tabanca.
Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Geliyor.
Ya Taha.
Oğlum öleceğim. üç versus bir atıyorum.
Taha kaç kaç kaç.
Aa, tek atıyor lan bu.
Taha kaç. Hiç kimse değilmiş kardeşim. Taha.
Zombi kardeşim harbi. Lan şarjım bitti.
Ne oluyor oğlum?
Heh, al tabancanı ya.
Hangi canım bu mu?
Evet.
Eyvallah.
Oğlum valla lan oğlum adam orada takılı kalmış gelemiyor.
Sanki yedek deposu
Ya üf. Geber kardeşim benim. Aga be. Aga be oğlum ölmedin mi sen?
Kim? <laughs> Ölmedim.
Bu adamları yakabiliyoruz he.
Evet.
E yakalım bu adamları.
Ana şeyini buldum. Kalesini buldum. Hemen yakalım.
Adam kalesini yakmıyorsun oğlum. Buraya koyuyorsun adamın baltasını, şey, kellesini koydun ya buraya. Yeni bilgi gelmiş. Türk tüccarını. Şimdi kurt öldürmemiz gerekiyor gene. Şimdi kurtlar gelin bakalım.
Oo, daha geliyor.
Ya bundan kurt falan çıkmadı.
Gel, gel var.
Sanki sen gel asıl mevzu burada. Oğlum ha koş. Ya ciddi misin sen? Kurtlar bana saldırıyor tamam. Gebermeyin oğlum. Ne? Milyonlarca. Binlerce. Kurtu kurtaralım lan. Lan şarjım bitti. Gel lan bize mızrak da var. Lan öldüm öldüm. Sana kurtar beni.
Şey var mı?
Ne?
Mını mını.
Sende var mı?
Yok.
O zaman beni nasıl kurtaracağım?
Ne oğlum, sandıktan çıkarsa
Ya öldüm.
Lan nasıl öldü? Var mı lan burada? Yok.
Bilmiyorum.
Aa,
Kurtlara saldırdım öldüm.
uçaktan çıkar diyecektim. Hadi. Aa, en iyi sandıktan buldum.
Daha kurt geliyor da saldıramıyor sana. Hı.
Aa çıktı.
Harbi mi?
Bu mu lan? Büyük, büyük ihtimal bu.
Bakayım.
Şu.
Ya o değil ya.
Nasıl bu değil lan?
Hmm.
Robux ver kral.
Ya ne Robux'u?
Çıkıyor mu?
Ne?
Çıkıyor.
Nasıl çıkacağım?
Oyundan. Ananı avradını ben de takalım.
Yo, önce o zaman önce yanıma gel, videoyu bitirelim.
Oğlum öldün öldün. Nasıl geleyim?
Tamam, o zaman ben videoyu bitiriyorum burada.
Yok neredesin dur bakayım ben. Gördüm seni geliyorum.
Beni canlandırabilirsen bitirmem.
Canlandırabilirim ama.
Bandaj var mı sende?
Bu ne oğlum, adamlar burada hainlik yapıyor.
Neyse bitiriyorum. Taha ben videoyu zaten
Okey bitirdim.
arkadaşlar doksan dokuz gece hayatta kalmanın devamını istiyorsanız on like arkadaşlar. Sadece on like istiyoruz, öyle bin iki bin istemiyoruz ne. Arkadaşlar on like atarsanız bunun devamı gelecek. Ve görüşürüz.